Yaşar Hacısalihoğlu beş Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte Trabzon, Tonya'da doğdu. Tam adı İlhan Yaşar Hacısalihoğlu'dur. Adı soyadıyla ilgili konu daha önce de tartışıldı. Bu tartışma yeniden gündeme geldi. Kişisel web sitesinin açılışında da konuya ilişkin bir açıklama yer alıyor. Soyadı kanunuyla birlikte Osmanlı'dan gelen Hacısalihoğlu soyadının değiştirildiğini savunan Yaşar Hacısalihoğlu açıklamada ne fikrim ne ismim ne de şahsiyetim değişmiştir ifadelerine yer verdi. Ertuğrul soyadını aldıklarını belirten Hacısalihoğlu, bin dokuz yüz seksen dokuzda ise mahkeme kararıyla Hacısalihoğlu soyadına geri döndüklerini belirtti.
Libya'daki, Libya'daki tezkereyi reddedenler iktidarda olsaydı ne olacaktı
Tarihinde Peşmerge'yi Kobani'ye o aynalı araba indirirken içine IŞİD diyordun,
Getirmedik ya hocam.
bakayım? Ne olacaktı?
kandırılıyordun. Sen kandırılıyordun.
Ya yanlış.
Anlamadığın konulara konuşma.
Ben sana P K K P Y D derken sen
Hadi, hadi be.
Kobani
IŞİD şey yapıyordun buralarda.
Yok canım ya.
Sakin,
Bırak Allah aşkına.
Ben...
O zamanın yayınını çıkar.
sakin, kapatacağım.
Yok
Ersan hocam bir araya gir.
Görürsün, görürsün.
canım, yok.
Kobani
Bırak palavrayı.
Farkında bile değildin.
Öyle bir şey
Ersan
Farkında bile değildin.
yok. Ne farkında?
Şen Er, Er
Senin ömrün kadar bu işlerle
Sakin, Yaşar Bey, sakin.
Ya bırak Allah aşkına.
uğraşıyorum ben be. Bırak be kardeşim ya.
Senin ömrün nedir ya?
Hayır, hayır.
Bırak.
Sen her anlayacaksın.
Hayır.
Ha, sen hep
Öyle be.
Lütfen, bir dakika, bir dakika.
konuşma.
Bir dakika, RTÜK cezası
Biraz terbiyeli ol.
Sen terbiyeli olacaksın.
alırız.
Hacısalihoğlu lisans öğrenimini İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde tamamlayarak bin dokuz yüz seksen beş yılında mezun oldu. Ardından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında lisansüstü eğitimine İstanbul Üniversitesi'nin Deniz Bilimleri ve İşletmeciliği Enstitüsü'nde devam eden Hacısalihoğlu, Mimar Sinan Üniversitesi'nin Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde ise bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yüksek lisans çalışmalarını tamamladı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde doktora unvanı alan Yaşar Hacısalihoğlu, ertesi yıl yardımcı doçent ve iki bin iki yılında ise doçentlik unvanını aldı. Akademik çalışma hayatında İstanbul Üniversitesi'nde Türkiye'nin siyasal coğrafyası, sorunlar, ilişkiler, uluslararası siyasal ortam ve Türkiye konuları üzerine lisans derecesinde dersler veren Hacısalihoğlu, yüksek lisans ve doktora derecesinde ise jeopolitik ve jeostratejik analizler ve küreselleşmenin mekansal etkileri ve Türkiye konuları üzerine dersler verdi. iki bin sekiz yılında ise İstanbul Beykent Üniversitesi'nde profesör unvanıyla görev yapan Yaşar Hacısalihoğlu, ertesi yıl Amerika'ya giderek Teksas Şehir Üniversitesi'nde bir süre görev yaptıktan sonra Türkiye'ye geri döndü. Ayrıca askeri düzeyde eğitim veren yüksekokullarda da çeşitli dersler veren Hacısalihoğlu, Harp Akademileri Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nde bölgesel bazda devletler analizi ve jeopolitik ve jeostrateji Harp Akademileri Komutanlığı, Silahlı Kuvvetler Akademisi'nde ise jeopolitik ve jeostrateji ve bölge ülkeleri Türkiye ilişkileri ve Kuvvetler Akademilerinde de yirmi birinci yüzyıl güç merkezleri ve stratejileri, strateji konuları üzerine dersler verdi. Yaşar Hacısalihoğlu, C N N Türk, Avrasya T V, Habertürk ve Ulusal Kanal gibi birçok televizyon kanalında programlar yaptı ve tartışma programlarında yer aldı. Kamuoyu Yaşar Hacısalihoğlu ismiyle aslında ilk kez iki bin yedi yılında karşılaşmıştı. O dönem yapılan Cumhuriyet mitinglerinin İzmir ayağına katılan Yaşar Hacısalihoğlu, mitingde ateşli bir konuşma yapmıştı.
Cumhuriyet değerlerine sımsıkı sarılan, Kuvayi Milliye değerleriyle yoğrulmuş gerçek dindarları yanıltmaya kalktılar. Atatürk'le dindarların arasını açmaya kalktılar. Kutsal dinimizi sömürmeye, inanç hortumculuğu yapmaya çalıştılar.
Yaşar Hacısalihoğlu iki binli yıllarda Fırat Ben sponsorluğunda yayınlanan Aylık Strateji Dergisi Jeopolitik'in editörüydü. Kendisi de kamuoyunda tanınan pek çok isimle birlikte dergide yazılar kaleme alıyordu. Erol Manisalı, Barış Doster, Birgül Ayman Güler, Arslan Bulut, Deniz Tansi, Nejat Eslen, Muzaffer Ayhan Kara, Deniz Yıldırım, Orhan Özkaya ve pek çok muhalif isim o dönemde dergiye makale yazanlar arasındaydı.
Doğu Akdeniz'de kurmak istedikleri yeni sömürge düzenini, e, e, sömürge güçleri sizi oradan sıkıştırır.
Biz de Yunanistan'ı öyle suçlarız yani.
Ya şimdi siz ona uyarsanız sizi Antalya Körfezi'ne hapsetmek istediler.
Aynen.
Kıbrıs adası üzerinden belirledikleri bütün hakimi Rumlarmış gibi.
yirmi beş Ağustos iki bin on altı tarihinde yayınlanan kararname ile Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin rektörlüğü görevine atanan Yaşar Hacısalihoğlu aynı zamanda Akşam Gazetesi'nde de köşe yazarlığı görevinde bulundu. Yaşar Hacısalihoğlu'nun başlıca eserleri ise Küreselleşme, Mekansal Etkileri ve İstanbul iki bin, Türkiye'nin Kentsel Gelişme Süreci ve bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara Depremi iki bin bir, Yeni Dünya Düzeni Arayışı ve Türkiye iki bin iki. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.